Bugün de drift arabamız Lamborghini ile drift car olan Örümcek Adamlar aracımıza binmeye geldiler. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Durmak yok, yola devam. Evet, gördüğünüz gibi. Ümit müdürüm şimdi Ümit'im onunla çukurlardan geçerken içeride gezersen daha iyi olur. Çukurlardan çıktığınız zaman tekerleklere zarar verir. Evet, gösterin bakalım hadi. Bak Ömer amca YouTube kanalındasın. Bu akşam kendini seyredeceksin. Nasıl kullandığını göster bakalım. Arkadaşların da seni seyretsin. Evet, devam ediyoruz. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet arkadaşlar, motorlarımız var. Kamyonumuz var. Yeşil Mercedes'imiz var. Klasik aile aracımız var. Çocuk burada gezerken baba buraya oturabiliyor ya da buradaki skuter'a binip kullanılabiliyor. Traktörümüz var. Polis arabamız var. Tır var. Evet, devam ediyoruz. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet. Evet, devam ediyoruz. Ya yakışıklı bak buraya gel, motorlar geçiyor, arabalar geçiyor, oradan içeri geçin. Trafik kurallarına uyalım. Araçlar geçiyor, bak motora çarpıyordun az kalsın. Son anda kırdı direksiyonu da çocuk. Motora çarpıyordu. Böyle gelin içeride gezin, bak motora çarpıyordun. Motordaki çocuk kırmasa. Bekle. İçeride geçersen çukurda takılmazsın. Evet, devam ediyoruz. Çok fazla çevirme direksiyonu. Çevirsen kilitleniyor. Acık çevirdin mi döner o. Acık çevirdin mi dönüyor. Çünkü 360 derece dönmesi için. Evet, burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Durmak yok. Devam ediyoruz. Evet. Yok artık.
Evet, Ömer amca trafik eğitim pisti uzun bir aradan beri video çekememişti. Fırsat bulduk, çektik. Çünkü böyle güzel kullanan araçları dikkatli kullanan insanlar gelip biniyorlar. Trafik kurallarını uygun kullanmaya çalışıyorlar. Dedik trafik kazası oldu be. Yok artık. Kaza mı yaptın? Arkana bak, bir trafik kazası daha oldu. Ben ehliyetlerinizi alıp ceza kesmem lazım. Trafik kurallarına uymadığınız için. Evet. Ömer amca trafik eğitim pisti devam ediyor. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. İstasyon Caddesi, stadyum girişi, Kofamanya karşısında 2004 yılından beri bu hizmeti vermekteyiz. Yıl 2025. Ömer amca trafik eğitim pisti hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Tüm Kırklareli ve Trakya halkının çocuklarını akülü arabaya binmeye davet ediyor. Evet, burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet, bu akşamki videoyu bitirerek başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Like atın, beğenin, videoları takip edin. Arkadaşlarınıza önerin. Ne kadar çok beğeni, ne kadar takip, izlenme şeyine göre videolarımız daha güzel ve daha hareketli olur. Hepinize hayırlı mutlu akşamlar. Bye.